Do you feel the vibes?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'taki yapmış olduğum bir evi size göstereceğim. Öncelikle bir evi size tanıtayım. Sonra da evimizin şu dışına ya da içine bir tane kule yapacağım. Onunla sizle birlikte yapayım dedim. Öncelikle şöyle dış görünüşünü göstereyim. Böyle önünde de var. İki yan tarafında da görmüş olduğunuz gibi bunlar var. Ve sağ tarafında tavuklarım var böyle. Sol tarafında da hemen koyunlarım var. Ve bunlar da kapıyı açtığım zaman direkt çıkıyor. O yüzden de şöyle bir çözüm buldum. Bu arkayı göstereceğim size sonra. Buraya böyle geliyorum. Buradan çıkıp buraya böyle bir şey yaptım. Buradan giriyorum hemen. Buradan yünlerimi alıp çıkıyorum. Bayağı da yün çıkıyor buradan. on beş yirmi tane falan çıkıyor. Bazenleri yirmi oluyor hatta bazen. Mesela arka tarafta bir de böyle bahçem var. Göstereyim şöyle. Bir de ön tarafında var görmüş olduğunuz gibi küçük bir tane. Ve hemen sol tarafındaki tavuklarımı göstereyim. Biraz da et alalım oradan. Şöyle girelim. Giremedik. Evet, giremiyoruz. Girsene be. Heh, girdik. Hemen şunları toplayalım, yumurtalarımızı. Bakalım kaç tane olmuş. O oyun kasıyor bu arada, kusura bakmayın arkadaşlar. Ve on altı ve yedi tane olmuş. Bakayım envantere. Evet. Hemen şurada kıralım bakalım çıkacak mı? Ya bir çekilin. Evet, bir tane çıktı. Bir. Hemen şuradan bakalım bir de. Bir çekilmiyorlar ki kırayım. Evet, bir tane daha çıktı. Toplamda iki tane çıktı ya. Buradan bir de iki tane et lazım bana. Siz gelin. Evet, aldık. Hemen çıkalım buradan. Ve bu bostanlardan toplamda ne kadar buğday çıktığını merak ediyor musunuz? Ben de merak ediyorum şahsen, tam hatırlamıyorum. Hemen bunları toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, topladım ve tamı tamına dört altmış dörtlük tohum ve üç altmış dörtlük de buğday çıktı. Bakayım. Evet, on altı tane daha fazladan tohumumuz çıkmış. Şimdi bunları bir de ekmesi var. İkinci işte toplamda üç tane mi ne üç altmış dörtlük falan kalıyor herhalde.
Ve bu evimde, yaptığım evimde en sevdiğim özelliği şu duvarlar, görmüş olduğunuz gibi buraları yaptım. Ortasından da güzelce bakabiliyorum. Güzel oldu. Bir tek şu eksik şu kısmı. Burayı da sonra hallederim. Hiçbir şekilde canavar falan giremiyor örümcek hariç. O şeyi çok güzel. Ve burada bir eksik olan bir şey daha var. O da kule. Bakmak için. Tam bir bu köşeye bir de bu köşeye kule yapacağız. Ama ben sadece bir köşeye yaptığımı göstereceğim. Yoksa video bayağı uzun olabilir. Hemen şuradan odunlarımızı alalım. Ve başlayalım. Aslında dışarıya yapmayı düşünüyordum. Hazırlamıştım böyle de. Dışarıya da çıkmak şart olmasın. Evin içinden hemen yapayım kolay olsun diye böyle bir şey yaptım. Hemen şöyle koyduk. Tamam. Şuradan böyle. Buraları hızlandırabilirsem hızlandırırım bu arada. Söyleyeyim. Şöyle şuraları ufaktan döşeyelim. Bayağı bir çıkalım buraya. Şöyle. Evet, yeter sanırım. Şuradan bir de koyalım şöyle üstüne. Heh. Güzel. Şuralardan gidelim bir de. Tam şunun üstüne atlayabilir miyim? Atladım. Güzel. Hmm. Burayı nasıl yapalım? Burayı da yanından getirelim şöyle. Şu aşağıya atlamak zorundayım. Evet. Şöyle yapalım buraları da. Bunlar da of, oyun fena kastı arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> Bu eksik ya da kötü oluyor biraz videonu, fark ettim. Geri çıkmak zorundayım ya. Olmadı bu kısım. Hemen çıkalım geri ev yukarıya. Evet arkadaşlar, şurayı böyle yaptım. Şimdi bunun üstünü kapatıp böyle güzel bir şekil vermeye çalışacağım. Hemen şöyle bir evimize gireyim, bir de evi görün. Evde öyle çok bir şey yok. Dört tane yatak var. İki böyle, iki de burada. Burayı da böyle bir şey yaptım. Şu envanterimi bir boşaltmam lazım benim. Bayağı dolu. Hepsini şuraya şöyle dolduralım. Hı. Şimdilik bunlar burada dursun. Şunları da koyduk ve yeter. Tamam. Merdiven de alalım. Biraz da merdiven yapalım çıkmak için.
Şöyle sekiz tane yeter herhalde. Bir tane de tuzak kapısı alalım. Şöyle tuzak kapımızı da aldık. Ve çit. Çitlerden de güzel bir şey yapabilirsem yapacağım. Başka odunum var mıydı benim? Varmış, tamam. Hemen şuradan. Çitlerimiz bu renkte olsun. Daha güzel olur. Evet, hemen geri evimize geçelim, şu kulemize. Ha, kapı yapmayı unuttuk. Neyse, sonra ekleyelim orayı. Şunları şöyle bir koyalım. Oh, çok sinir bozucu. Tamamdır. Yani çıktık buraya. Şu merdivenimizi de kıralım. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, boğazım gıcıklandı. Hemen burayı da şöyle yaptık. Dışından da biraz birer daha. Hayır, basmadım mı ben tuşa? Bu arada evimizin girişini de göstereyim. Böyle merdivenleri. Şöyle girelim hemen. Hemen yapalım. Ben orada tuşa bastım sanıyordum ya. Düştüm. Hemen şuradan yapalım. Şöyle. Umarım güzel olur bu. Sonra diğer kuleyi de yaparım. Belki bu Minecraft serisinin devam, devam etmesini istiyorsanız yorumlara devam etsin yazın. Bir de Mobile Legends videosunun gelmesini istiyorsanız da artı bir yazın. Ona göre yapacağım. Hemen şuraya çitlerimizi de döşeyelim. Şunu kıralım. Balta yapmayı unutmuşum be. Yetmedi. Şöyle hemen girelim evimize. Ve kapı da yapalım direkt hemen. Bu arada şu evin kapısını demir kapı yapacaktım ama oraya buton koyamadım yanlarına. Bir daha da uğraşmadım. Hemen şu çitlerimizden yaptık bayağı bir şöyle. Evet, yeter. Bir de kapı yapalım hemen. Tamamdır. Şöyle direkt gidelim. Artık kapıyı açık unutsam da hiçbir şey olmuyor. Canavar giremediği için sorun yok. Çıktık ve güzel. Hemen şuraları kapatalım.
Ve son. Güzel oldu. Bir de dışından dışarıdan görüşüne, görünüşüne bakalım. Hemen şuradan inelim. İndik ve dışarıdan bakalım. Bir de bu toprak ne diye soracak olursanız karşıdaki, onu da evi yukarıdan göstermek için yapmıştım. Hemen oraya çıkıp bir bakalım nasıl olmuş. Yeşermişler direkt. Hmm. Yan tarafından çıkartmayı unutmuşum bak. Hemen orayı da yapalım. Ama aslında orayı sonra yaparım ya. Biraz kötü olmuş. Yanını çıkartmayı unutmuşum. Hemen orayı da yapalım şöyle. Bu arada şu kaskım ve zırhım yelek. Elmas bu arada. Göstereyim dedim. Hemen şuradan girelim. Bir de yan tarafını yapıp bakalım. Bunun aynısını sol tarafta buraya da yapacağım. Evet, dediğim gibi serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorum yapın gelsin diye. Ve Mobile Legends videosunun gelmesini de istiyorsanız artı bir yazın, ona göre çekeceğim. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.
Do you feel the vibes?